Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Aralık ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler olacak bir bakalım. Arkadaşlar birkaç gündür bakım yapamadım. Sesim çok kısıktı, hiç çıkmıyordu. Bugün biraz daha iyiyim. Burç yorumlarınızı biraz geciktirdim, kusuruma bakmayın. Evet, e, çok aktif olacaksınız. Güzel bir hafta sizi bekliyor. Enerjinizde bir yükselme var. E, sıkıntı, sorun var, yok değil ama arkadaşlar bunları dert etmeyin, tamam mı? Anlık enerjilerde e, enerjiniz yükseliyor. Daha böyle kendinizi iyi hissedeceksiniz şu günlerde, özellikle bu hafta. Evet. Etrafınızda böyle bazı gelişmeler var. Ee, çok kalabalık ortamlara gireceksiniz. Çağrılacaksınız, yani bir yerlere hep davet alabilirsiniz bu hafta özellikle. Yakın çevre ilişkilerinde hep kulağınıza bir e, laf gelecek. Yani hep bir şeyler duyacaksınız bu hafta. Başkalarıyla alakalı, çevrenizle alakalı hep böyle bir şeyler duyacaksınız bu hafta. Ee, ama gözünüz arkadaşlar öyle e, gözünüz kulağınız seste, yani bir yerden bir haber bekliyorsunuz. Her an böyle e, bir de hissiyatınıza da bir şey geliyor böyle. Her an böyle bir haber alacakmış gibi hissediyorsunuz. Çünkü beklediğiniz birisi var. Gelmesini istediğiniz. Bu kişiyi çok özlemişsiniz. E, artık yeter dediğinizi duyar gibiyim. Hani artık çok özledim. E, gelecekse gelsin dediğinizi duyar gibiyim. İsyan etme diyor bakın. Sakın. Zaten hissiyatlarınız çok kuvvetlendi arkadaşlar. Bu sıralar zaten bu insanın e, size adım atacağını hissedeceksiniz. Daha derinden hissedeceksiniz. Bu kişi de sizi seviyor. Bir e, haber alacaksınız. Yol mesafesi var burada bir yerden. E, sevdiğiniz bir insanla aranızda yol mesafeniz var. Bu kişi ailenizden birisi olabilir. Sağlık sıkıntısı var gibi ama böyle bir kontrol altında sanki tedavi gördüğünü görüyorum. Bu durum iyiye gidecek arkadaşlar ve hoş, yani daha kendinizi iyi hissedeceksiniz bu insanın iyi olmasıyla. Evet, maddi konularda biraz zorlanıyorsunuz. Ee, çalışma isteğiniz var ama bunu sanki erteliyor musunuz? Ya da bilmiyorum, bir şeyleri siz mi engelliyorsunuz? Ev bayanı olabilirsiniz ya da çalışmayan bir e, kişi de olabilirsiniz. İlle de bayan demiyorum. Bayan erkek, yani E, ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Çalışmayanlar var sanki burada ama çalışma isteği de var. Böyle bir daha böyle diyor yani isteyenler için. Ee, bir başvuru yapmış olabilirsiniz. Olumsuz bir haber gelmiş olabilir. Pes etmeyin diyor. Pes mi ettiniz ya da hep olumsuzlukları üst üste yaşayıp da kendinizi geri mi çektiniz? Böyle bir durgun bir dönemdesiniz. Ama arkadaşlar bakın burada karınca çıkmış. Karınca çok berekettir. Ve e, sakın pes etmeyin. İş konularında da olumlu bir e, cevaplar alacaksınız. Olmayan ne olduysa da hayatınızda hayrınıza olmuş. Yani onu gösteriyor bakın. Daha iyisinin olması adına bunlar yaşanmış da olabilir. Sadece bir olumsuzluklar üst üste yaşanmış gibi bazılarınızda hani böyle hep bir şeyler e, ters gitmiş. Biraz umutsuz olabilirsiniz. Hayat sınavından zaten çoktan beri geçiyorsunuz Oğlak burçları. Zorlandınız. Sabrınız da çok zorlandı. Çoktan beri beklediğiniz haberleriniz var ya da e, beklediğiniz birisi var. E, geçmiş de çok gündemde, özlem duyduklarınız da çok. E, ama işte her şeyin sonuna geldiniz. Biraz daha, az daha sabır diyor bakın. İnanın ki bazılarınızda her şey an meselesi. Bazılarınızınki de günü o kadar yaklaşmış ki güzel şeyler olacak hayatınızda. Kalben böyle huzursuzluk ne yaşıyorsanız, unutamadığınız birisi varsa ya da özlem duyduğunuz ne varsa hayatınızda, bu genel bir bakım ya, böyle anlatıyorum arkadaşlar. Ee, çok güzel durumlar yaşanacak, gelişmeler yaşanacak. Neye özlem duyuyorsanız, neyin olmasını istiyorsanız, yarım kaldığınız ne varsa tamamlanacaksınız. Evet. Sadece artık sabrınız kalmamış. Bakın burada timsah çıkıyor. Timsah gizli düşmanlıktır. Çevrenizde e, bazı insanların art niyetini göremiyor olabilirsiniz. Bu e, kahve falında timsah anlamı şudur arkadaşlar. Gerçekten e, ustaca kendini göstermeyen bir düşman var. Kıskançlık çok etrafınızda. Ve böyle öyle bir bakışı var ki kıskançlıkla bakıyor size. Ee, siz çok güçlüsünüz ve bunu hazmedemiyor. Yani duruşunuz farklı bu insanın gözünde, konuşmalarınız farklı, yaptığınız her şey çok dikkatini çekiyor. O yüzden herkes her şeyi yapabilir diyerek iletişimlerinizi kurmanızı istiyorum. Yani çok güvenmeyin. Zaten güveniniz de yok kimseye. Temkinlisiniz de çoğunuz. E, fakat yine de dikkat edin, olur mu arkadaşlar? İyi niyetiniz çok. İyi niyetinizden dolayı bazı şeyleri göremeyebilirsiniz. Gözyaşı yapmışsınız ya da kendi halinizdeyken gözyaşı dökebilirsiniz duygusallıkla diyor bakın. Bu kendi iç dünyanızda oluyor arkadaşlar. Ee, Toplanış, her şeyin bir araya gelmesi, toplanış, düşünce olarak, psikolojik olarak diyor bakın. Yani arkadaşlar çok zorlanmışsınız. Maddi ve manevi çok gerçekten e, bu iki bin yirmi üç sizi çok zorlamış olabilir her anlamda. Artık yorgunum diyorsunuz. Yani mutlu olmayı çok istiyorsunuz. Hak ettiğinizi de görüyorum. Ama yani e, artık iyi gidecek yani. Bir şeyler artık düzene girecek arkadaşlar. Hep e, hayatımız e, olumsuz diye bir şey yok. Hep de iyi geçecek. Her şey çok iyi olacak diye de bir şey yok arkadaşlar. İnişli çıkışlı dönemlerinizden çok geçmişsiniz ama inişli e, dönemleriniz daha çok olmuş. Ama artık karşılık alacaksınız, hasat alacaksınız. Yani neye sabrettiyseniz, ne konularda azim gösterdiyseniz e, artık hasat alacaksınız. Yani bu bir kişiyi de beklediyseniz aynı şey geçerli. Evet canlarım, hala sesim gidiyor, geliyor. Çok zorlamak istemiyorum. Bundan sonra bir bakım daha yapacağım kanala. Sonrasında dinlenmek, dinlenmek istiyorum. Evet, e, bakın kuş, o kadar güzel bir haber var ki peş peşe bakın arkadaşlar, şu sıralar güzel şeyler duyacaksınız. Hayatınızda alakalı genel anlamda güzel şeyler duyacaksınız. Ama çevrenizde bazı sıkıntılar var. Çok da yardımseversiniz, elinizden geleni yapacaksınız. Hayır demiyorsunuz yani. Bazı kişilere hayır diyemiyorsunuz. İşte hayır demeniz gerekiyor diyor bakın. Ee, zorlamayın kendinizi. Baskı altına almayın diyor. Mesela yapmamanız gereken şeyleri yapmayın diyor içinizden gelmiyorsa. Bu her şey olabilir arkadaşlar. Yani e, kendinizi bu kadar kasmayın, sıkmayın. Birisi sizden bir şey istediğinde hayır demeyi de bilin yani. Demek ki çok iyi niyetlisiniz, hayır diyemiyorsunuz. Sonradan bunun e, şeyini yaşıyorsunuz. Yani bir e, kendinizi yıprattığınız olumsuzluğunu yaşıyorsunuz demek ki bir şeyler var iç dünyanızda. Evet, yüzleşme olacak. Birisiyle yüzleşeceksiniz. Bakın aklınızdaki kişi sizi çok seviyor. Ee, kendini ifade etmek istiyor. Çok böyle aklından geçiriyor bir şeyleri. Ee, ne konuşayım, ne yapayım. Tekrarladığı hep durumlar var. Sizden haber alıyor. Siz de o kişiden çok haber alıyorsunuz. Ee, artık adım atacak. Eğer haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız, e, bu kişi bunların da farkında zaten arkadaşlar. Size haksızlık yaptığının, e, size çok üzdüğünün de farkında. Değiştirmek istiyor yani, emek ve mücadele verecekmiş sizin için. Öyle görünüyor. Ama etrafınızda sizin seçenekler de var. Hayatınıza girmek isteyen başka enerjiler. Bu da yeni dönemde iki bin yirmi dörtte hayatınıza girmek isteyen olacak. Toprak burcu ve ateş elementini çok gösteriyor. Yani böyle birisi de sizin hayatınıza girmek isteyecek.
Evet, kalbi boş olanlar için ya da artık ben barışmam, önüme bakmak istiyorum diyenler için bu durum gözüküyor arkadaşlar. Kabul edip etmemek size bağlı. Ben gördüğümü söylüyorum canlarım. Sağlığınıza çok dikkat edin. E, vücutlarınızda hep bir ağrı olabilir şu sıralar. E, böyle bir grip, nezle, soğuk algınlığı olabilir. Boğaz çakranızı çok gösteriyor. E, boğaz alerjisi, kuru öksürük çok görünüyor arkadaşlar. Çok dikkat edin kendinize ve şeker hastalığı çekenler var. Biraz dikkat edin. Kolesterol, şeker, bu gibi sorun ve sıkıntılarda neye dikkat etmeniz gerekiyorsa ona dikkat edin. Evet, canlarım benim. Çok etkili rüyalar görüyorsunuz. Daha da göreceksiniz. Yeni bir doğum diyor bakın. Yani sıfırdan bir başlama sizin için gözüküyor ileriki dönemde, yakın süreçlerde. Ee, biten bir şeyin tekrar başlaması gibi, işte az önce söylediklerim gibi. Ee, ya da yeniden sıfırdan e, bir insan hayatınıza girip sizi size kendinizi çok iyi hissettirebilir. Kader arkadaşınız da, hayat arkadaşınız da olabilir bu kişi. Özel anlamda güzel gelişmeler olacak canım. Size birisi de bir yanlış yaparsa bunu da göreceksiniz. Yani öyle güçlü sezgileriniz var ki şu sıralar hiçbir şey gözünüzden de kaçmayacak. Bunca zaman kaçan ne varsa da göreceksiniz. Yani kim dost kim düşman. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.